Uzak mesafe ilişkilerinde en zorlayıcı şeylerden biri de karşındakine ulaşamadığın ya da mesajına hemen cevap alamadığın anlarda zihninde beliren o senaryolardır. Özellikle o an yalnız hissettiğinde bu sessizlik içinde bir şeyler uydurmaya başlarsın. Acaba beni seviyor mu? Başka biriyle mi ilgileniyor? Yoksa bana değer vermiyor mu? Gibi düşünceler zihnini ele geçirmeye başlar. Aslında seni esas yoran şey bu senaryoların ta kendisidir. Bunu yaşarken çoğu zaman da şu ihtimali unutursun aslında. Karşındaki kişi gerçekten meşgul olabilir. Belki bir işle uğraşıyordur, belki sadece kafa dinliyordur. Yani sana geç cevap vermesi her zaman seninle ilgili bir şey değildir. Ama sen bu kısmı görmezden gelip hikayenin tümünü kendinle ilgiliymiş gibi yazmaya başlarsın. İşte tam bu noktada geçmiş deneyimlerin devreye girer. Yani daha önce terk edilmişsen, e, önemsenmediğini hissetmişsen, şimdi yaşadığın bu küçük bekleyiş bile sende derin bir duyguyu tetikler. Aslında o anın kendisi değil, o ana yüklediğin anlam seni yaralar. Yani karşındaki aslında seni bilerek bekletmiyor olabilir ama senin içinde hala onarılmamış bir duygu harekete geçmiştir o an. Bu yüzden kendine şu hatırlatmayı yapman çok önemli. Geç cevap gelmesi, e, sevgi eksikliği anlamına gelmiyor ki. Ya da o an telefonu açmaması senden uzaklaştığı anlamına gelmiyor olabilir. Zihninin hemen geçmişten tanıdığı senaryolara koşması çok insani ama her senaryo gerçeği yansıtmıyor arkadaşım. Bunu bilmen lazım. Bu yüzden kendi düşüncelerini sorgulamayı alışkanlık haline getirmen gerekiyor.